Arkadaşlar, bugün size işte ben de bilmiyorum ne olduğunu içinde ee, ama benden göndermiş bir kargo.
Merhaba.
Aslında teyzem gönderdi benim, benim için. Ee, ama ne olduğunu bilmiyorum.
Sürpriz, bakalım ne çıkacak.
Hadi aç.
Hadi önce ambalajını
Açalım.
açalım arkadaşlar. Çok dikkatli olalım çünkü içindeki hediyemize zarar vermeyelim. Değil mi Aryoş?
Hı hı. Hı hı.
Arya sizinle bunu birlikte açmak istedi.
Zarar vermiyor. Bunlar?
Evet Arya. Şöyle arkadaşlarına göstererek ayağa çıkıyor, görüyorsunuz.
Ha? Bu ne?
Ay. Ay çok güzel. Arkadaşlara gösterebilirsin Arya.
Çok
Ponini. <laughs> Böyle bir şey.
Çok tatlı.
Görüyorsunuz arkadaşlar. Değil mi Arya? Çok güzelmiş. Bunu kapıya da asabilirsiniz. Rafınıza da koyabilirsiniz.
Hı hı. Bana bakın şurada şeyi var.
Evet, asma şeyi.
Ama ben bunların serisini yapıyorum. Durun arkadaşlar. Bakın açtığımız videoda Kuromi.
Evet.
Hı? Ben onları şurada, şuradaki sandalyeye koyuyorum.
Evet, Arya böyle sandalyeye koydu hepsini.
Bak burada.
Peluşlarını.
Gerçekten çok güzel arkadaşlar.
Evet.
Kaliteli sipariş ettiğimiz bir e, ama bu en küçüğü onlardan, değil mi?
Evet. Evet.
Arkadaşlar videoyu durdurup açtığımız ayakları önce göründü. Hı? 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 Arkadaşlar, kim olduğunu tahmin ettiniz mi ayaklarından?
Hadi bakalım yorumlara yazın.
Evet, durdurun orada videoyu ve yorumlara yazın. Sizce bu kimdi?
Evet arkadaşlar.
Bunları nereden yapmışlar?
Çok güzel.
He, okullarda sat Ay okullarda satılıyordu. Kırtasiyede satılıyorlar böyle şeyler.
Evet.
Ondan almışlar. Bye bye. Abone olmayın.
Like atmayı.
Abone olmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.